Çok teşekkür ediyorum Sayın Rektörüm. Değerli basın mensupları, Sayın Rektörümüzün de ifade ettiği
Sayın Rektörüm, M A M Başkanım, e, Teknoparkımız, firmaların kendi özelindeki e, yeteneklerin konsolide edilerek buralar
Ee, bu kadar hocam.
Peki. Evet efendim, o zaman biz e, soru cevap
Yer değiştireceğiz.
Yani peki.
Evet.
Tarih mi?
Bu protokol kapsamında e, üniversitemizin sınırları içerisinde e, Marmara Araştırma Merkezi'nin yetkinliğiyle beraber e, bir prototip üretim tesisi kurulacak. E, Ve bu tesiste biz farklı metal e, alaşımların Ar-Ge çalışmalarını e, üniversite, Marmara Araştırma Merkezi ve Sima Alüminyum firması ile beraber gerçekleştireceğiz. Özellikle savunma sanayindeki ihtiyaç duyulan kritik metal alaşımlarının deneme üretimlerini, prototip üretimlerini ve Ar-Ge çalışmalarını beraberce gerçekleştireceğiz. Biz bu tesisin aslında kurulumunu Marmara Araştırma Merkezimizde bundan önce deneyimledik. Ve bu deneyimin mi kullanarak, bu bilgi birikimini kullanarak burada mevcut bir prototip tesisini üç ay gibi bir sürede kurmayı, yeniden kurmayı planlıyoruz. Tabii ki buradaki farklı metal alaşımları savunma sanayimizdeki farklı ihtiyaçlara yönelik tabii ki bir Ar-Ge çalışmalarını içerecek. Burada tabii ki çok yönlü, yani araçlarda, kara araçlarında, hava araçlarında bu özellikli malzemelerin farklı ihtiyaçlara yönelik olarak, dediğim gibi bu geniş bir Ar-Ge çalışmasını içeriyor. Farklı özellikler, ihtiyaç duyulan özelliklere yönelik özellikle magnezyum kullanılarak magnezyum plakaların farklı kompozisyonlarda üretilmesini bu tesiste gerçekleştireceğiz. Bildiğiniz gibi bu plakalar, yani özellikle bu magnezyum plakalar ve farklı alaşımlardan oluşan plakalar ağırlıklı olarak ithal etmekteyiz. Ve biz burada çeşitli malzemenin özelliklerine yönelik olarak gerçekleştireceğimiz Ar-Ge çalışmalarıyla bu ithalatın önünü kesmeyi ve ihtiyaç duyduğumuz bu çok özellikli alaşımların ülkemizde yerli ve milli olarak üretilmesini gerçekleştireceğiz.
Öncelikle böyle bir e, hayırlı e, ve örnek bir e, olaya vesile olduğumuz için ve bunun bir parçası olduğumuz için e, çok e, mutluyum. E, böyle bir güzel bir günde beraberiz. Burada e, Saha İstanbul <clears throat> bünyesindeki yedi yüz yirmi üç tane teknoloji üreten firmasıyla ve e, yirmi iki tane üniversitesiyle üniversite, kamu ve e, sanayi arasındaki orkestra şefliği rolünün e, örneklerinden birisi bu. E, bizim bünyemizdeki e, malzeme malzeme şekillendirme komitemizde e, şey yapan, e, konu olan, projelendirilen ve bugün de ete kemiğe büründürülen bir e, hususla e, karşınızdayız. E, bizim e, temel motivasyonumuz ülkenin e, dışa bağımlı olduğu konularda bu bağımlılığı ortadan kaldırmak üzere gerek sanayinin, gerek üniversitenin, gerek e, firmaların kendi özelindeki e, yeteneklerin konsolide edilerek buralardan e, milli yetenekler geliştirilmesi ve bu milli yeteneklerle e, milli teknoloji hamlesinin hayat bulması ve buna dair e, somut projelerle ilerleniyor olması. Bu da o somut projelerden birisi. E, ve adım adım bu tip e, somut projelerle e, teknolojimizi ilerlere, yukarılara taşımaya gayret ediyoruz. E, hayırlara vesile olur inşallah. E, ve sayıları artar inşallah. Hem bu o, iş modellerinin, bu birlikte iş yapabilme kültürünün gelişmesi açısından hem de e, ülkenin e, yeni teknolojik yetenekler kazanması açısından bu tip çalışmaların e, örnek olmasını ve çoğalmasını temenni ediyorum.
Hocam.
Bu dönemde biraz tehlikeli ama tutalım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hayırlı olsun inşallah. Sağ olun.